Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ev turu çekiyorum. Yanımda yeğenim var. Sizi yeğenimle tanıştırayım. Merhaba arkadaşlar. Adı Yerli arkadaşlar. Ben e, yeni eve taşındım. Yani yeni eşyalar falan gelmişti. Ama bir türlü ev falan yapamıyordum. Bulamıyordum yani. Nasıl yapacağımı bulamadım. Ve tekrardan yapmaya karar verdim. Zaten oyun e, bir sıfırlanmıştı. Arkadaşlar ne olduğunu anlayamamıştım. Ben ev falan yapmıştım ama oyun sıfırlanmıştı yani. Ben de o yüzden tekrardan yapmak zorunda kaldım. Hadi o zaman videoya geçelim. Geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Ee, bahçeden başlayalım. Arkadaşlar bahçede böyle bir çiçek var. Ben bu çiçeği çok seviyorum yani. Böyle bir çiçek koydum bahçeme. Sonra burada böyle ışıklı lambalar var. Böyle. Akşam olunca böyle karalıyor ya. Bunları açıyorum. Böyle dışarıda oturuyorum. Burada oturuyorum öyle. Evet. Sonra burada bir tane çeşme var arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Yani çok uyumlu oldu diye düşünüyorum. Ondan sonra böyle bir tane pasta kutusu var. Sonra zil var böyle. Ondan sonra da bir tane ışık var. Sonra şu üst katta da şurada da e, böyle bir tane şey var. İşte oraya koydum. Adını unuttum. Siz anladınız zaten. O zaman içeriye girelim. İçeride ise böyle bir tane halı var. Arkadaşlar e, yeni taşındığım için daha eşyalar falan gelmedi. Yani daha dekore ettiğim için daha eşyalar gelmedi. Arkadaşlar e, kameraları üst kata koydum. Yani şuraya koydum. Ay tatlım dur sen. Oraya koydum. Mesela bir hırsız geldi ya, kameraları bozmasın diye şuraya koydum. Zaten hırsızın boyu da o kadar değildir tabii ki. Ondan sonra böyle yine şey var. E, buraya geçelim. Burada böyle bir lamba, e, lamba demişim. Burada bir tane e, neydi? Ha, ayna var. Böyle upuzun. Yaşayacakta da aynası var. Sonra arkadaşlar buraya mont falan koymak için. E, sonra buraya da arkadaşlar çantam, çantalarımı falan koymak için. Böyle arkadaşlar o zaman e, şöyle şuraya geçelim. Burada böyle bir tablo var. Çince mi, Japonca mı, Korece mi öyle bir şey yazıyor. Yani ben sadece Türk ve İngilizce dilini biliyorum. Zaten İngilizce dilini de çok bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar şuraya geçelim. Burada asansör var zaten. Ondan sonra arkadaşlar e, böyle evet salon geçelim. Salonda arkadaşlar böyle şey var. Burada ışıklar var arkadaşlar. Bazen burada arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Burada kitap okuyorum. Şurada da kitaplar var zaten. Sonra burada çiçek var. Sonra burada böyle şey var. Mum. Oturalım ya. Sonra böyle yıldızlı bir tane ışıklar var. Bana çok tatlı duruyor. Ondan sonra e, böyle bir tane lamba var. Hala ben tanıtabilir miyim? Tam tatlım birazdan. Sonra arkadaşlar e, burada bir tane çiçek var. De, çok değişik bir çiçek arkadaşlar. Yani çok değişik durduğu ve çok güzel durduğu için aldım. Mutfağa geçelim. Mutfakta ise e, arkadaşlar ben birazcık kiloluyum. E, zayıf böyle bir taka baka bir tane sürüm getirmişti yani. Böyle. Ben de bunları her gün açıyorum. Yani alıyorum yenilerini. Yani bir tane market var, oradan alabilirsiniz bunları. E, oradan alıyorum her gün ve zayıflıyorum arkadaşlar. E, mesela ben üç günde bir kilo verdim.
Evet. Mutfak böyle. Buzdolabına daha bir şey yerleştirmedim. Alışverişe falan gideceğim arkadaşlar. O videoları da size atarım. Ee, sonra böyle. Burada fırın var. Ocak var. Ondan sonra böyle el yıkama şeyi var. Burada çok güzel çiçekler var. Yani evimin her yerinde çiçekler var arkadaşlar. Sonra burada böyle çekmeceler var. Arkadaşlar benim bir sürü mutfak eşyam olduğu için yetmedi. Biraz daha aldım arkadaşlar. Yani inşallah yeter diye düşünüyorum. Sonra burada böyle oturalım diye böyle bir yer var. Sonra burada böyle şey var, raf var. Buraya e, süs şeylerini koyuyorum, vazoları falan koyacağım. Sonra burada bir halı var. O zaman geçelim misafir odasına. Hayır, buraya ben, ben tanıtayım. Tamam tatlım, çok istedim, sen tanıt. Tamam. Tamam hayır. Burada bir hayı var. Burası misafir odası arkadaşlar. Ee, burada bir tane yatak var. Ee, ondan sonra burada gece lambası var. Sonra burada bir tane e, küçük bir masa var. Ondan sonra burada dolap var. Yedek dolap var. Buraya eşyalarını koyuyor. Ay. Sonra burada giyinme dolabı var arkadaşlar. Buraya da eşyalarını koyacak. Yani kim gelirse. Benim odama gideceğim arkadaşlar. Ee, üst katta yer kalmadığı için e, buraya yaptık yani. Zaten bir şey olmaz ki. Burada arkadaşlar benim oyuncaklarım var. Ee, benim de eşyalarım daha gelmedi. Kıyafetlerim de gelecek. Ondan sonra bu arabayı biniyorum. Böyle sürüyorum bazen. Böyle bir oyuncağım var. Sonra burada bir sandalye var arkadaşlar. Sonra burada e, not aldığım, resim çizdiğim bir defter var. Melodili. Hello Kitty'yi çok seviyorum. Sonra burada bir tane kalem var. Sonra burada Hello Kitty karakterleri var arkadaşlar. Böyle. Ee, o zaman arkadaşlar halım da var benim. Böyle Hello Kitty'yi. Burada oyuncak evim var. Çok, çok güzel. Sonra burada bir tane çiçek var. Sonra burada lamba var. Yıldız arkadaşlar. Sonra burada da benim yatağım var. Burada da e, yatarken, e, yatarken kullandığım bir oyuncağım var. Onunla yatıyorum. Evet tatlım. Şimdi, evet arkadaşlar. E, şimdi üst kata gidiyoruz. Gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi üst kata geldik. Asansör var arkadaşlar. Burada bir halı var arkadaşlar. Böyle beyaz. Sonra burada yine şey var. Üç tane şey koydum yani içine yani. Ondan sonra burada asmalık bir çiçek var arkadaşlar. Ee, terasa geçelim. Tatlım sen burada dur, tamam mı? Bir dakika. Ben kamerayı alayım. Arkadaşlar e, ondan sonra tatlım niye geldin? O şimdi hayır bir şey olmaz. Tamam tatlım. Sonra burada böyle şey var. Burada yanıyoruz bazen, ısınıyoruz. Bazen e, havaları soğuk oluyor. Burada böyle ısınıyoruz yani. Sonra burada arkadaşlar sizden gelen yorumları okuyorum. Pek sizden yorum gelmiyor arkadaşlar. O yüzden e, hep siz yorum atın ki yani isterseniz. Ben sizlere cevaplayabilirim arkadaşlar. Burada böyle yorumlarınızı okuyorum. Burada benim tam tabletim var. Böyle mumlar var. Dediğim gibi alışverişe gideceğim arkadaşlar. Sonra burada arkadaşlar e, su su tabancası var. İki tane. İki tane de böyle şey var. Baloncuklu.
Mesela arkadaşlar ben yaz partisi de yapmayı düşünüyorum yani. Ama yaz gelince tabii ki. Sonra burada bir tane şey var. Buraya oturulabiliyordu arkadaşlar. Ondan sonra burada mangal pişiriyoruz bazen. Böyle. Sonra burada da havuz yatakları var arkadaşlar. Ay, ayağım değdi neyse. Gel tatlım. Ay, burada da böyle ateş şeyi var. Buna yağla yaklaştırmıyorum arkadaşlar. Allah korusun yani. Yanar her yere. Ama hayır, ben gel kıyıyorum ya. Aa bak sen. Of. Evet arkadaşlar. Benim yatak odamı sonra göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni köpek sahiplendim. Göstereyim size. Adını daha koymadım arkadaşlar. Yorumlara yazın adı ne olsun. Çok tatlı bir hayvan sahiplendim. Zaten benim profil fotoğrafımda da görmüşsünüzdür. Evet. O zaman yat yatak odamız e, en son göstereceğim için o zaman yatak odamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldi benim spor odam. Burada spor yapıyorum. Böyle gel tatlım. Burada böyle koşuyorum. Burada da arkadaşlar bisiklet sürüyorum. Arkamı da görüyorsunuz şu anda. Evet. Ay çok yoruldum. Evet sonra burada e, daha, daha takıl değil. Arkadaşlar bunları başka bir yere koyacağım arkadaşlar. Sonra burada işte spor araçları var. Arkadaşlar ben bazen spor yaparken müzik dinliyorum. Yani ben spor yaparken müzik dinlemeyi seviyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar benim çalışma odama geçelim. Çalışma odamda böyle bir e, tabure var. Burada işte video yüklüyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar e, video pek atmıyorum çünkü çok yoğunum gerçekten. İşte derslerimi yapıyorum, kitap okuyorum. Gerçekten çok uzun bir iş. O yüzden e, yakın zamanda video açacağım. Yani. Sonra burada böyle resimler var. Arkadan gelen ses için özür dilerim. Her zaman arkamdan ses geliyor arkadaşlar. Yerle gelsin tatlım. Tamam geldim. Ay. Evet arkadaşlar şimdi son son yer değil değil mi? Yatak odasında kalmıştım. Banyoya geçelim. Sonra burada tuvalet var. Ondan sonra burada e, sehpa var. Sonra burada diş macunu falan koyacağım bir çekmece var ve şey. Ayna var. Sonra burada çamaşır makinesi var. Arkadaşlar çamaşır makinesini o kadar pahalıya aldım ki anlatamam. Söyleyeyim mi fiyatını? altı bin liraya aldım. Düşünün yani. O kadar pahalı ki. Ondan sonra burada böyle şeyler var. Sonra arkadaşlar buraya e, kıyafetlerimi falan yıkarken çöp kutusu var. Burada benim banyom var. Yani burada banyo alıyoruz. Sonra burada da temizlik malzemeleri var. E, arkadaşlar ondan sonra burada şey var. Lamba. O zaman banyoyu da bitirdik. Son yer olan odama geçelim. Gel tatlım. Bir, iki, üç. Ta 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 tam. İşte benim odam arkadaşlar. Çok güzel tasarladım arkadaşlar. Burada köpeğim yok.
Ondan sonra arkadaşlar burada geçiş bir lamba var. Sonra burada bir tane sticker var. Ay tatlım havaya uçurdum. <laughs> Sonra yatağım var arkadaşlar. Sonra burada makyaj, makyaj masam var. Burada makyaj yapıyorum. Böyle makyaj malzemelerimi koyacağım arkadaşlar. Sonra böyle bir lamba var. Ondan sonra burada bazen oturuyorum. Ee, e, <laughs> neyse. Evet arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı, bildirim tümünü açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın canlarım. Sizi çok sevdim. Unutmayın. Hoşçakalın canlarım.